Herkese merhaba. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben çok şükür iyiyim. Bugün sizlerle birlikte avokadolu yumurta hazırlıyoruz. Gerçekten ben bu tarifi çok seviyorum arkadaşlar ve normalde ben böyle avokado hiç sevmezdim. Bunu hani her avokadolu videoda söylüyorum ama gerçekten hiç sevmiyordum. Ama sonrasında böyle çeşitli tariflerle en sevdiğim şey olmaya başladı. Şöyle sizlere de göstereyim. Bayağı bir olgunlaştı. Bu arada ben bazen böyle marketten sert alıyorum arkadaşlar. Yani yumuşak değilse. Sonrasında balkona koyuyorum. O zaten kendi kendine yumuşuyor, olgunlaşıyor. Sonrasında arkadaşlar hemen buradan bahsetmişken hemen malzemelerimize de geçmek istiyorum. Bir adet olgunlaşmış avokadomuz var. iki adet yumurta. Bunlar tamamen kaç kişiyseniz o şekilde tabii ki de değişebilir. Ben tek başıma yiyeceğim çünkü yumurta çok seviyorum. Sonrasında arkadaşlar şöyle bir inek peynirimiz var. Bu arada ben içine çörek otu ve susam da ekliyorum. Çeşitli baharatlar ekleyebilirsiniz. Son olarak da arkadaşlar zeytinyağımız var ama tabii ki de zeytinyağı çok az koyacağım. Çünkü zaten avokado yağlı. O yüzden fazla yağda ihtiyacım yok arkadaşlar. O zaman artık bu malzemelerimizi de saydığıma göre ben kahvaltımı hazırlamaya başlıyorum. Evet arkadaşlar, ben şimdi avokadomu ezmeye devam ediyorum. Zaten gördünüz, şöyle ikiye böldüm. Sonrasında kaşık yardımıyla içindekileri aldım. Şimdi çatal yardımıyla bu şekilde eziyorum. Bu arada arkadaşlar tabii ki de olgunlaşmış avokado bence daha lezzetli oluyor. Ama hani atıyorum işte evinizde biraz daha sert, hani tam olgunlaşmamış varsa onu da robottan geçirebilirsiniz. Yine bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Bu arada ben tuz eklemeyeceğim arkadaşlar çünkü peynirim bayağı bir tuzlu. Ee, sonrasında size şunu da söylemek istiyorum. Hani böyle farklı tarifler, böyle işte avokadolu farklı tarifler de söyleyeyim sizlere. Açıkçası ben bu şekilde çok fazla tüketiyorum avokadoyu ama tabii ki de şöyle de yapıyorum arkadaşlar. Size hemen onu da söyleyeyim. Bu şekilde avokadoyu hazırlıyorum. Ondan sonra e, üzerine biraz zeytinyağı döküyorum arkadaşlar. Biraz limon sıkıyorum. Çok az biraz da tuz atıyorum. Çünkü benim tuzla çok fazla aram yok. Çok fazla aramıyorum. Sonrasında biraz pul biber ekliyorum. Sonra arkadaşlar ekmekleri tost makinesinde kızartıyorum. Böyle çıtır çıtır oluyor. Üzerine bu güzelliği şöyle sos haline getiriyoruz ya. Bu güzelliği sürüyorum. İstersen peynir ekliyorum. Bazen peynir eklemiyorum. Çok ağır olmasın diye. Sonrasında da arkadaşlar bir adet yumurtayı haşlıyorum. Ama böyle cıvık olacak. Sonrasında böyle işte bu sosu e, kızarmış ekmeği sürüyoruz ya. Bu arada sabah ya şu an karnım çok fazla acıktı. Şu an onu da çok canım çekti ama tabii ki de onun da tarifini sizlerle paylaşacağım başka bir videoda. Sonrasında arkadaşlar kızartmış olduğumuz ekmeğin üzerine bu güzel sosu sürüyoruz. Son olarak da haşladığımız yumurtayı üzerine koyuyoruz ve şöyle ortadan yarıyoruz. Onu da böyle sarıları akıyor. Gerçekten o çok lezzetli oluyor. Yani enfes bir şey oluyor ve bayağı da bir doyurucu oluyor.
Yani size böyle farklı tarifleri de söyleyeyim istiyorum. Çünkü gerçekten hem faydalı arkadaşlar hem de çok lezzetli. Yani sizin elinizde aslında. Hani normalde avokado yediğiniz zaman gerçekten lezzetsiz. Hani ben bunu şimdi inkar edemem. Ama bu şekilde işte peynirle, atıyorum yoğurtla, işte zeytinyağıyla, tuzla falan böyle limonla harmanladığınız zaman gerçekten çok lezzetli oluyor. Şimdi arkadaşlar benim avokadom tam istediğim kıvama geldi. Artık diğer malzemelerimizle buluşturmaya geçiyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ben sahana önce biraz zeytinyağı aldım. Dediğim gibi çok fazla zeytinyağı koymayın arkadaşlar. Çünkü çok fazla yağlı olur. Sonrasında avokadolarımızı şöyle döktüm, koydum. Sonra üzerine peynirleri, şöyle susamlı çörek otu peynirlerimi koydum. Son olarak da iki tane yumurtayı kırdım. Şimdi bu güzellik diyormuşum ki arkadaşlar size, evet arkadaşlar ben böyle yiyorum <laughs> falan. Tabii ki böyle yemiyoruz. Şimdi bu güzellikler hemen ocağa gidiyor. Şöyle yumurtalar pişene kadar ocakta kalacak. Bu arada arkadaşlar hani isterseniz dediğim gibi işte üzerine pul biber, tuz vesaire falan koyabilirsiniz. Ama ben bugün dışarı çıkacağım için biraz pul biber de dokunuyor mideme. O yüzden bugünlük koymuyorum. Şimdi bu güzellik dediğim gibi ocağa pişmeye gidiyor. Evet, avokadolu yumurtamız servise hazır arkadaşlar. Açıkçası hiç böyle tabakla falan uğraşmadım. Direkt bu şekilde getirdim. Bu arada şöyle sizlere yakından da göstereyim. Şuradan hemen bir bez alıyorum. Çünkü arkadaşlar bunu hak ediyorsunuz gerçekten. Şöyle sizler de görün ve evlerinizde gönül rahatlığıyla deneyin. Gerçekten çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Hem de faydalı. Yani dediğim gibi bu şekilde avokadoyu peynirle, işte yoğurtla, yumurtayla bu şekilde yaparsanız seversiniz diye ben düşünüyorum. Çünkü en ön yargılı olan kişilerden bir tanesiydim gerçekten. Yani hiç sevmiyordum. Ağzıma asla sürmezdim ama bu şekilde var ya hepsini yerim, her günde yerim. O derece söyleyebilirim sizlere arkadaşlar. O zaman ben artık kahvaltımı edeyim çünkü karnım çok acıktı. Videomuzu da artık kapatalım. Videomuzun da artık sonuna geldik. Tarifimi videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu da beğenip yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.